Selamun aleyküm. Bu yüz eşekle burada ne arıyorsun sen ya?
Köyden geldik, acız, susuzuz. Şehri bilmiyoruz, kaybolmuşuk.
Valla bu yüz eşekle bu şehirde zor olur. Sat gitsin bu eşeği.
Ben Nazlı'mı satmam. Aç kalırım yine satmam.
Bana satabilirsin. Verdiğin parayla sen karnını doyurursun. Ona da iyi bakarım. Benim çiftlikte beslerim.
Vallahi mı? Nazlı'ya iyi bakarsın mı?
Hiç tasalanmayasan vallahi iyi bakarım tertemiz.
Peki iyi bakarsan Allah hayrını gör.
İyi bakacağımdan hiç şüphen olmasın. Hadi yavrum.
Ah Nazlı bak gitti. Ben sana bakamadım, o sana iyi bakar. Ben de gidip karnımı doyurayım.
Gel gel köfteye gel.
Hele oradan bir on tane köfte at bana. Yok yok yirmi tane at. Ben çok acıkmışım.
Hemen atıyorum ağam. Bunlar hakiki kuzu eti. Öyle nallı etler değil ha.
Ulan derlendin mi sen? Etin nallısı da mı olurmuş?
Az önce sucukçu Mustafa uyuz eşeği kesmeye götürüyordu. Bizimki onlara benzemez ha.
Hey, kesme mi götürüyordu? Nazlı.